Adıyaman denildi mi aklımıza ilk gelen Nemrut ve e, tarihi Cendere Köprüsü. Ama Adıyaman artık bir de bademiyle anılacak. Adıyaman badem şehri. Efendim, şu an yanımızda Adıyaman İl Tarım Müdürü Sayın Adil Alan var. Programımıza hoş geldiniz diyoruz.
Hoş bulduk Emine Hanım.
Şimdi e, müdürüm, Adıyaman denildi mi badem dedik. Sizden ben bütün bilgileri ve hatta şöyle de söyleyebilirim sevgili seyirciler, Adıyaman'ın rengini değiştiren bir müdürümüz diyebiliriz.
Öncelikle Badem Diyarı'na hoş geldiniz diyoruz. Biz bundan sonraki süreçte diyoruz Adıyaman artık Nemrut ya da turizmle değil, aynı zamanda badem ile anılacak ve badem diyarına hoş geldiniz diyoruz.
Evet. Hoş bulduk efendim.
Bundan sonraki süreçte bizim şöyle bir programımız oldu. Öncelikle arkadaşlarımızla biz bir araya geldik. Komşu illerimize baktığımız zaman çoğu büyük şehir, Adıyaman arada kalmış ufak bir şehir. Öyleyse bizim farklı bir yol izlememiz gerekiyordu. Marka şehir olmamız gerekiyordu. Ondan dolayı da Adıyaman badem diyarı olacak dedik. iki bin on üç yılından itibaren de bu hedefimizi ortaya koyduk. beş yıllık bir program yaptık. iki bin on sekiz yılında Türkiye'de badem alanında birinci sırayı hedefliyorduk. Allah'a şükür biz iki bin on altı yılında bu hedefimizi yakaladık. Şu an itibariyle iki bin on altı yılı rakamlarını veriyorum ben. kırk bin dekar alan ile Türkiye ve Ad-, Adıyaman badem alanında alan bakımından birinci sırada. Üretim bakımında biz henüz birinci sırada değiliz çünkü bahçelerimiz çok genç.
Hı hı.
Yılda on bin dekar badem, beş bin kovan arıyla yola çıktık. Bu şekilde hedefimizi belirledik ve altmış beş binde arı kovanına sahibiz. Arıcılıkta da inşallah Adıyaman söz sahibi olacak. Arı ile badem bir bütündür. İkisini birbirinden ayırmamız mümkün değil. Çünkü arı badem verimini yüzde seksen arttırıyor. Ondan dolayı da bundan sonraki süreçte Adıyaman badem diyarı olacak diyoruz. Sadece badem değil, aynı zamanda meyveciliğin, Güneydoğu'nun meyve deposu olacağız diyoruz. Meyvecilikte bizim sadece bademimiz değil, başka ürünlerimiz de vardır. Örneğin Antep fıstığı iki yüz altmış iki bin dekar ile Türkiye'de hem üretimde hem alan bakımında üçüncü sıradayız.
Evet.
Yine Trabzon hurmasında beşinci sıradayız. Mercimek'te altıncı sıradayız. Yani Adıyaman gerçekten tam bir tarım şehri ve Adıyaman için en önemli noktalardan biri tarımsal sanayinin gelişmesiydi. Buna yönelik de bakanlığımızın Kırsal Kalkınma Yatırımına Destekleme Projesi kapsamında çok ciddi destekler aldık. iki bin altı yılından iki bin on altı yılına kadar baktığımızda yüz elli, yüz elli beş tane proje yatırımı alınmış.
altmış milyon civarında biz hibe ödemesi yapmışız. Bununla birlikte iki bin on yedi yılında ise biz seksen dokuz tane projemiz yatırıma alındı bakanlığımızca. altmış milyon hibe ödemesi daha yapacağız. Bu Adıyaman'ın tarımsal sanayide çok ciddi bir ivme kazanacağının göstergesi ve biz bundan sonraki süreçte hedefimiz diyoruz ki nasıl ki biz kayısı dediğimizde Malatya akla geliyorsa, fıstık dediğimizde Antep akla geliyorsa, bundan sonraki süreçte de badem dediğimizde Adıyaman akla gelecek.
Evet.
Ve verimli, e, daha doğrusu meyvesini almaya başladık bunun. iki bin on altı yılında Sayın Bakanımızın on sekiz Haziran iki bin on altı tarihinde ilimizi ziyaretinde Sayın Bakanımıza badem diyarına hoş geldiniz dediğimizde, verileri verdiğimizde öylesi biz Adıyaman'da bununla ilgili bir şeyler yapmalıyız dedi.
Çok güzel.
Türkiye'nin ellinci enstitüsü ilimizde kuruldu. Sert Kabuklu Meyveler Araştırma Enstitüsü. Bu enstitümüzün iki tane ulusal, iki tane de bölgesel konusu olacak. Ulusal konusu ceviz ve badem. Bundan sonraki süreçte Türkiye'nin hangi ilinde olursa olsun eğer ceviz ile ilgili bir proje yapılacaksa Adıyaman'dan yolu geçecek. Adıyaman Enstitüsü önce onay verecek, ondan sonra projeler yürürlüğe girecek. Yine bademde de aynı şey olacak. İki tane de bölgesel konu dedik. Bölgesel konu olarak da incir ve Adıyaman inciri. Çok güzel bir incirimiz var. İnşallah sezonunda gelirsin de size o güzel incirlerimizden de ikram ederiz.
Evet. İnşallah.
Ee, incirle birlikte arıcılık. Arıcılıkta biz şimdiye kadar Ordu Araştırma Enstitüsü'ne bağlıydık. Ordu iliyle Güneydoğu'nun iklimi arasında çok ciddi bir farklılık var. Oradan getirmiş olduğumuz ana arılarda bazen problemler yaşayabiliyorduk. İklimle ilgili uyum sorunu olabiliyordu. Bazen e, ana arı ölümleri falan gerçekleşiyordu. Bunun da önüne geçebilmek için Adıyaman'da badem dedik. Badem ile arı bir bütün birbirine ayrılmaz dedik. Arıcılık da ikinci bölgesel konumuz olacak. Yani bizim ilimizdeki artık bu enstitüyle beraber e, Güneydoğu'nun değil aynı zamanda Türkiye'nin e, ceviz ve bademin merkezi haline gelmiş olacaktır Adıyaman.
Evet.
Geniş bir dönemde ve ürünlerin olduğu bir sezonda sizleri arazide görerek fırsatı verdiğiniz sizlere teşekkür ediyorum.
İnşallah. Bizler çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için. Çok sağ olun.